Evet sayın seyirciler. <laughs> Bugün tarihlerimiz 13 Mart 2017. Saat şu anda sabah 4.30 ile 5 arası.
Sabah. Ben tam bir porsiyon
Bakınız dolunay. <laughs>
kraker yiyorum şu an.
O ha netledi şimdi. Kocacığım duygularını alayım. <laughs>
Bindik bir alamete gidiyoruz. Sabahın 7'sinde güneş doğarken geyserlerden duman çıkıyormuş.
Geyser'in Türkçesi yok mu?
Bilmiyorum.
Bu kiraladığımız minivan.
Karavan.
Bu da boş yol. Evet sayın seyirciler. Şu an saatlerimiz kaç oldu? 5.
5'i geçiyor biraz işte. 5'i 5 geçiyor.
5'i birkaç geçiyor ve biz artık yoldayız. Adeta <laughs> Şileli bir kamyoncu gibi. Kocam direksiyonda.
Fonda
Ben önümde haritayla co-pilotluk yapıyorum.
şey. Tabii onu aslında görerek yapıyoruz.
Tabii tabii. Bakınız bu San Pedro de Atacama'nın haritası.
Bu işin de neden bugün yapıldığını da söyle de.
Neden yapıyoruz?
Videoyu neden bugün çekmeye karar verdim?
<laughs> Çünkü aklıma dayımın biz küçükken çektiği videolar ve Münih'ten Europa Park'a, Almanya'daki eğlence parkına sabahın köründe gidişimiz geldiği için yad etmek adına <laughs> sabahın köründe kalkışımızı kayıt altına almak istedim. Geyserlerde görüşmek üzere. Esen kalın. Evet. Saatimiz <laughs>
7. Tam gerçekten 1,5 saatmiş ya.
çekmiyor. Saat 7.05 ve daha Geyserlere vardık.
Gerçekten 1,5 saat. 2 saat daha.
Ama biz şeyden yola çıktık, o yüzden 2 saat.
Ha doğru. Şu an 4900 metrede miyiz?
Geyser del Tatio.
4500 metrede miyiz?
Oo, bilmiyorum.
Bunlar işte duman.
Ama buraya gelirken midemiz kıvrım kıvrım oldu. <laughs> Ve bu da dolunay.
Başımız ağrıyor.
Güneş yükselirken dolunay hala batmadı. Kepçe! <laughs> Efe'ye göstereyim.
<laughs>
<laughs> Efendim bu geyserler güneş doğarken aktif oluyormuş. O yüzden sabahın köründe yolculuğa çıktık.
Şuralarda da var bak küçük küçük.
Saatler 7.30-8 arasını vururken işte fışkıran
Dayını gözüme canlandırıyorum şu an.
<laughs> ne?
Kudret dayı gözümde canlandırıyorum şu an. Aynı şekilde anlatıyor.
Bizimle beraber gelen turistler ve tur kafileleri. Evet, ben de yeğeniyim sonuçta.
Vallahi herkes bir şey anlatıyor. Biz geldik ama.
Adem Bey, duygularınızı alalım. Ne düşünüyorsunuz?
Baksana millet anlatıyor.
Arkanızda Dolunay'la çekim yapıyorum.
Çok güzel geyser. Geyser'in Türkçesini öğreniyor.
Bizim böyle fışkıran sularımız yok mu? Yok mu acaba o yüzden Türkçesi?
Bilmiyoruz, o bizim ayıbımız belki. Hadi Ayşe.
Fışkıran yeraltı suları.
Vamos. Şu öbürü daha çok fışkırıyor, gel.
Kocamın en çok sesini sevdiği geyser.
Geyser.
Her birinin sesi ve şıpırtısı farklı. Az önceki yandaki tur rehberini dinleyerek öğrendik ki bunlar dünyadaki 3. büyük geyserlermiş. Amerika'daki Yellowstone.
Adı da ağlayan yaşlı adam demekmiş. Şu dağların ötesi de Bolivya'ymış.
Ha. Ama daha ikinci büyüğü de söylemedim. Kocacığım niye hop diye araya girdi?
Pil biterse diye. <laughs> O arada olayı bilye çok seviyorum.
<laughs> En büyük Yellowstone'muş, sonra Rusya'da bir büyük geyser varmış. Bunlar da Bolivya ile arada sınır olan dağlar.
Vamos.
Vamos.